Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün lokum gibi pişmiş, tam kıvamında etiyle, sebzesiyle şahane bir Diyarbakır güvecinin tarifini veriyorum. Tuzlu su hazırladım. 1 kilo patlıcanı doğradım. Acı suyunun çıkmasını bekledim. 2 tane kapya biberi yemeklik olarak doğradım. 3-4 tane yeşil biberi yine yemeklik olarak doğruyorum. 1 kiloya yakın domatesin kabuklarını çıkararak onları da küp küp yemeklik olarak doğruyorum. Daha sonra 2 baş sarımsağı kabuklarını soydum. Etimizi tenceremizin altına yaydım. Daha sonra sıralama önemli. Patlıcanını, yeşil biberini, kapya biberini ve domatesini en üstte, sarımsaklarını da ekledim. Salçasının üzerine tuz ve pul biber, 1 çay bardağı da zeytinyağı ekledim. Daha sonra üzerine tereyağı ekleyerek 2 saate yakın kısık ateşte pişirdim.